Ne oluyor lan? Bomba izleme tuşu ne öyle? Ben de izleyeceğim.
Söylemiyorum, git kendin bul amcık.
Ya tam bir bebesin ya. Tam zırlak bir bebesin ya.
Aynen.
Hop bir tane panzer öldü. Böyle. Lan lan Asu yerin altına girdi lan.
Yok, ne alaka lan? Bak bak bak, izle şimdi, izle şimdi. Ananın amına koyayım.
<laughs> O tankı öldü.
Sen çok yatay dalıyorsun. Ya biraz daha dik dalman lazım yani. Demeye çalıştığım şey o. Ya amına koyayım, vurduğum adam öldü ya. Asist bile almadım. O çok güzel. Çok güzel bak öyle.
Hangi birini öldürsem şimdi şunu öldüreceğim.
Şaka mısın? Niye ölmedin sen ya? Hadi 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 hadi. Ölmedim ölmedim ölmedim.